Selamünaleyküm arkadaşlar. Aracımız 740 BMW, elektrikli el fren ile alakalı video paylaşacağım bu sefer. Yapılan en büyük hatadan size bahsedeceğim. Gerçekten bu yapılan hatanın sonucu çok büyük bir maliyetler çıkıyor. Bazı ustalarımız elinde cihazı olmadığı için ne yaptığını size göstereceğim. Önce aracı size bir gösterelim. 740 BMW. Şimdi gidiyoruz. Arka fren balatalarını değiştireceğiz. Bunlar biliyorsunuz elektrikli el fren olduğu için bunları cihazla ittirmeniz lazım. Ama cihazla size gösterelim. Şöyle cihazla ittirmeniz gerekiyor. İşlem bittikten sonra tekrardan cihazla yeniden şu fren kliperlerini, pistonlarını geri ittirmeniz gerekiyor. Ama bazı ustalarımız buradan şöyle göstereyim. Buradan soketini çıkartıyor ve aküyle artı eksi yaptırıp geri ittiriyor. Bu da yanlış bağladığınız zaman, artı eksi kısmını yanlış bağladığınız zaman nereye zarar veriyor onu da hemen size gösterelim. Şuradaki beyin kısmını yakıyor. Yani kliperi değiştirmek zorunda kalıyorsunuz. Bu da gerçekten çok önemli bir bilgi. Sonra abi şuydu abi buydu diyorlar. O yüzden cihazı olmayan bir ustaya aracınız elektrikli el frense şayet arka balatalarını değiştirtmeseniz iyi olur. Çünkü sonra tamirci ile yüz göz olmak zorunda kalıyorsunuz. Önce cihazla geri ittirecek pistonlarını, şu fren kliperlerini, sonra işlem bittikten sonra tekrar cihazla aktif duruma getirmesi lazım. Aksi takdirde çok sıkıntı yaşarsınız. Bunu da belirtmek isterim efendim.